Ben doğduğumda insanların şimdi vazgeçemem dedikleri onlarca şey yokmuş. Ne çok kanallı televizyonlar ne de diğerleri. Ama insanlarda huzur ve mutluluk varmış. Annem babamla evlendiğinde şehrin en tanınan Hacivat Karagöz oynatıcısı babammış. Anlattıklarına göre babam anneme evlilik teklifini perdeye düşen o renkli gölgelerin eşliğinde yapmış. Babam, dünya bu perde gibidir derdi. İnsanlar da bu perdedeki gölgeler gibi gelip geçicidir. Annem de bu geçici alemde insanların hoş seda bırakmasının öneminden bahsederdi. Bir hattat kızıydı annem. Dedemden kalan hat levhaları ve tezhipli kitap sayfaları vardı evimizde. Aharlanmış kağıtlar, mürekkep için alınmış çivit tohumları, eve ara sıra ziyarete gelen ebruzenler tümüyle gözlerimin önünde. İçim içime sığmazdı ebruzenlerle geçirdiğim anlar. Hayallerimin bile alamayacağı yepyeni dünyalar açardı kalbime vurulan her fırça darbesi. Ziyaretine gittiğimiz Semiha teyzenin evinde hayran hayran bakardım duvarda asılı duran padişah fermanına. O tuğranın güzelliği, sarı rengi sıcaklık yayardı ve ılık bir şey akardı yüreğime.
Bir de tezhipli Kur'an-ı Kerim bana aynı duyguyu yaşatırdı. Özellikle ilk sayfası. Bu nedenle ne zaman elime bir Kur'an alsam önce ilk sayfasına bakar, tezhibini doya doya seyrederim. Annemin gelinlik çeyizine de konulmuş el yazması böyle bir Kur'an. Babamla gittiğimiz cami gezileri, cuma namazları da ayrı bir tat ve lezzetti benim için. Bayramlar ayrı bir sevinçti. Hele de çocuksan. Mehteri görünce ne kadar heyecanlanırdım. Babam, musiki hayatımızın her yerindedir derdi. Okunan ezanlar, çekilen salavatlar hep bir ritim değil midir? Kandil geceleri dinlediğimiz kasideler ve naatlar, okunan mevlitler, özellikle Sordum Sarı Çiçeğe diye başlayan ilahi çok severdim.
Kardeş var mıdır? Sordum sarı çiçeğe, evlat kardeş var mıdır? Çiçek eydür derviş baba, evlat kardeş yapraktır. Çiçek eydür derviş baba, evlat kardeş yapraktır.
Sünnet düğünüm, çocukluk ve okul yıllarım, sonra üniversitedeki mimarlık tahsilim, ardından askerlik. Hayatım bu renklerle şekillendi. Şimdi genç bir mimarım. Ecdadımızın yaptığı muhteşem eserlere hayran olan bir mimar. İşte Süleymaniye. Kubbesinin büyüklüğü, mimarisinin üstünlüğü, göklere uzanan minarelerinin zarafetiyle dikkatleri üzerine çeken Süleymaniye.
Eski zamanlarda aydınlatma elektrikle değil, mum ve kandillerle yapılmakta. Kandillerden çıkan isin duvarlara yapışmaması için mimarlar cami içerisinde hava akımını düzenleyen sistemler yapmışlar. Peki bu isler nereye gider dersiniz? Hava kanalları aracılığıyla is odasına. Biriken islerden hattatlar için solmayan mürekkepler yapılırmış. Süleymaniye Kütüphanesi'ndeki paha biçilmez bazı kitaplar bu islerden elde edilen mürekkeplerle yazılmış. Kültürümüz İslam'la derinleşmiş ve genişlemiş. Özellikle tasavvuf edebiyatı bu kültürün dünya çapında ilgi görmesine neden olmuş. Mevlana, Yunus Emre ve Hacı Bektaş Veli tasavvuf insanları olarak yetişmiş, yetiştirilmiş. Bunların dışında Mehmet Akif Ersoy, Aşık Veysel ve niceleri Türk İslam kültürü ile pişmiş, şekillenmiş.
Gene gel, gene gel. Ne olursan ol, gene gel.
Diyerek tüm insanları kardeşliğe çağıran Mevlana.
Gelin tanış olalım, İşi kolay kılalım. Sevelim, sevilelim. Dünya kimseye kalmaz.
Sözleriyle beraberliği yansıtan Yunus Emre.
Bir olalım, iri olalım, diri olalım. İncinsen de incitme. Doğruluk dost kapısıdır. Hizmet eden hizmet görür.
Sözleriyle insanları birliğe, doğruluğa ve dostluğa çağıran Hacı Bektaş-ı Veli.
Kim bu cennet vatan uğruna olmaz ki feda?
Sözleriyle Türk insanının vatan uğruna candan, canandan vazgeçecek kadar fedakar olduğunu dillendiren Mehmet Akif Ersoy.
Hakikat istersen açık bir nokta. Allah kula yakın, kul da Allah'a.
Havaya bakarsam eğer hava alırım, hava alırım.
Hakkın gizli hazinesi toprakta. Benim sadık yarim kara toprak.
Dizeleriyle dünyanın gelip geçici olduğunu dile getiren Aşık Veysel.
Toprağa bakarsa dua alırım. Topraktan ayrılsam eğer nerede kalırım? Benim sadık yarim kara topraktır.
Mimarisinden edebiyatına, güzel sanatlarından musikisine her alanda Türk İslam senteziyle yoğrulan kültürümüz, bu topraklarda nice asırlar sevgi ve barışın sürekliliğini sağlayacaktır.
İlim bilmektir, ilim kendin bilmektir. İlim, ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsin, bu nice okumaktır. Sen kendini bilmezsin, bu nice okumaktır.